Kim istiyor abi şimdi?
Tamam, Yoksa gidecek kişi ben giderim.
Murat. Murat, Bat, Görkem, Kaan, Berke.
ben, Büyük,
Bir kişi halleder miyiz? Bir kişi daha alayım.
Benim konum Kırmızı Oda için çok uzun kanka, o yüzden istemiyorum ama haftaya isteyeceğim.
Dur birlikte gidelim, ben de izin alayım, gel.
Başım ağrıyor ne?
Bu da yalandan.
Robot.
İzin ver.
Biraz kibar olsan kanka.
Pardon robotçum, kızlar evine gidebilir miyim?
Sen de eğlenmeyi seviyorsun.
Evet, eğlenmeyi
ayda bir, ben de öyleyim. Yani her hafta gidemem.
Aynen. Her hafta değil ama ayda bir gideceğim dediğim zaman bana izin vermezse yap, yok yani.
Ayda bir mutlaka. Ya bir de şimdi mesela kızla erkekli ortama belki hani okey karışabilir çünkü ben de karışırım ama kız kıza eğlenmeye mesela gidilir yani. Ayda bir olsun, iki haftada bir.
Bilmiyorum. Bir de ben çok kısıtlamadığım için karışmadığım Bana diyor ki niye kıskanmıyorsun?
Sen onu hiç kısıtlamıyor musun?
Git aşkım ne olacak? Ben güveniyorum sana.
Ne ya?
Ne?
Ben hiç öyle değil. Ya ben de hani kısıtlamam ama işin içi şey düşünüyorum kim var.
Yok aşkım çıksın, aa, gitsin.
Şey, güvenle alakalı bir şey bence. Zamanla güvendikten sonra bence.
Ben ama şey var bende. Ben ilişkinin başından beri zamanla güven değil. Hani şey modundayım ben. Gitsin tamam mı? Tamam çünkü bir kere aşkım hani şey gibidir, baskıcı ailenin çocuğu daha olur ya.
Evet, daha çok çıkmak ister.
Heh, Aynen. O yasaklamıyorum hiçbir şey. İstediği gibi.
Kızlar bugün çekiliş yapmayı unutmayalım.
Bir şey yaparsa zaten illaki duyulur. Biter yani benim için. Çok kısıtlamam.
Ben hani bir şey yapacağından korkmuyorum da böyle içime böyle bir şey oluyor hani ne olacak acaba? Kızlar kim acaba?
Kendi kendine Ya.
Evet, güzeller mi? İşte acaba bakıyor mu? Hani böyle ama bence ilişki ilerledikçe o güven problemleri de bitince takmıyorsun.
Hı hı. Yok ben Oğuz'un şeyini biliyorum. Başkasına bakmayacağını.
İşte ona emin, olmak.
Onun emin olması
Ona gelmek için de belirli bir seviye lazım.
Kızlar şimdi.
O gün aynı
Çekilişi kızla erkekle karışık mı yapalım?
Evet, onu bir karar verelim.
kızlar Kızlara mı yapsın, erkekler erkeklere mi?
O çekilişe katılamam arkadaşlar.
Kendi evimizde yapalım.
Erkekler-
Evet, problem olacak.
Başımı ağrıtmak istemiyorum.
Ben de Ben de yani kızla erkekli de hiç uğraşmak istemiyorum.
Hayır.
Ya bir de birinizin erkek arkadaşı falan çıksın da istemiyorum açıkçası.
Aynen.
O yüzden bence
Ve şu an hemen hemen herkes şipli yani.
Arkadaşlar normalde düşündüğün zaman hediye almak ne kadar basit bir şey ya. Yani aslında kavga olacak bir şey değil ama işte olacak yani.
Abi
Aşkım burası medeniyet, yok.
Medeniyet.
Buraya medeniyet uğramamış bu topraklara.
Evet.
Huzur var.
Yani.
Hediye almak
Go girl.
Go girl.
saçmaladım diyor.
Bence de Gizem daha fazla şey yapmadı.
Saçmaladın mı diyor.
Dur, bunu koyayım da.
Kızlar kız, kızlara alıyorsa normal hediye değil de hepimizi güldürecek hediyeler. Herkes çıkan kişiye komik bir hediye alsın.
Evet, hediye alalım.
Tamam.
Söylemeseydin zaten öyle yapardık ya.
Sana ne ya ben istediğimi aldım. <laughs> Bana ne ya, ben istediğim elbise alacağım ben belki.
Robot.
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 Bak sana sektirme şov, şov yapacağım.
Cancağız. Vay vay vay. <laughs> Bu şov için biz gidebiliriz.
için- Bir dakika, bir dakika.
Ben bir daha yap.
Bir dakika.
Bir daha bir, bir daha yap, bir daha.
on sektirirsem gönderir misin?
Onu beklemeyelim oğlum. Yazık günah, sevdiğimiz bekliyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gidebilir miyiz? on sektirdi. Büyük başarı.
Omuzla on sektireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kırmızı Oda'ya Hiranur'u davet ediyorum.
Buse, Mert seviyor musun?
Çok seviyorum.
Peki Mert sana-
Ee, ne kadar çok seviyorsun mesela?
Bir dakika, hangi birine cevap vereyim?
Sen söyle.
Söyle, devam.
Mert sana evlilik teklif etse cevabın ne olur?
Kabul ederim tabii ki.
Kabul eder misin peki?
Tabii ki kabul ederim.
Tabii.
Ama beklerim.
Peki Mert'in evlenme teklif edeceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Ne zaman eder sence?
Yaşın kaçtı?
Kaç yaşındayım lan ben?
Aa,
yirmi dokuz. Ha, yirmi dokuz olduğuna eminsin yani.
Yani o da, o da oraya gitti.
Beni ilgilendirmiyor. Aynur ister misin canım?
Hayır.
Yapalım.
Hadi yapalım.
Üstündeki ne renk?
Pembe,
Berke'nin soy ismi ne?
elma,
Elma olduğuna emin misin?
eminim.
Nerelisin?
Neden bu kadar eminsin?
Elazığlıyım.
Hiç gitmemiştin değil mi?
Gitmedim.
Gitmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Ne zaman?
Belli değil.
Mersin'i seviyor musun peki?
Çok seviyorum.
Ne kadar çok sevdiğini anlatır mısın bize?
Çok.
Mersin'e mi gitmek istersin yakın tarihte, Elazığ'a mı?
<laughs> Hiçbiri.
İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
İstanbul'da yaşıyorum.
Hmm. yirmi dört yaşındaydın.
yirmi dört yaşındayım.